Merhabalar. Bugün hastamıza P B Serum Medium uygulaması yapacağız. Genç bir hasta, cilt elastikiyeti gayet güzel ancak biraz gıdı bölgesinde yağ fazlalığı var. Biraz da e, hastamızın jawline hattı dediğimiz çene hattını belirginleştirmek istiyoruz. Bunun için önce burada bulunan yağ dokusunu azaltacağız. Buna biz e, fat reduction diyoruz. Lipoliz değil asla. Yağ dokusunun azaltılması. Lipaz enzimi sayesinde bu olacak ve genç olmasına rağmen hücre rejenerasyonunu sağlamış olacağız. E, iki farklı teknikle bugün uygulama yapacağım. E, yüzünün bir tarafına çizim yapıyorum. Bu çizim hattında ben iğneleme tekniğiyle, mikro iğnelerle yağ dokusunu hedeflediğim bir alanda yarım santimlik aralıklarla sıfır virgül iki mililitre solüsyonumu enjekte edeceğim. Dokunun derinliğini enjeksiyon sırasında göstereceğim. Başınızı bana doğru çevirin. Başınızı biraz yukarı çevirin. Gıdı bölgesinde ise bu bölgede gene bir enjeksiyon yapacağım. Noktalarımı belirliyorum. Ve enjeksiyonumu on üç milimlik iğnelerle yağ dokusunu elimle palpe ederek bu şekilde yapacağım. Yüzün bu yarısına ise enjeksiyonu kanül vasıtasıyla yapacağım. Kanülde hedeflenen doku aslında üç farklı doku. Yüzeyel, orta ve derin dokulara kanülle girebilirim. Benim özellikle hedeflediğim yağ dokusu. Ancak üç farklı enzim içerdiği için bu bölgede her katmanı kullanabilirim. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir husus, eğer hastada bir dolgu varsa hyaluronik asit içeren, kullandığımız P B serumun bu hyaluronik asite zarar vereceğini dolguya bilmemiz gerekiyor. O nedenle de biz özellikle dolgu olan, mesela çene bölgesinde hastamızın küçük bir miktar dolgusu var, oralara P B serumu uygulamamaya dikkat edeceğiz. Şimdi uygulamaya geçelim.